Merhabalar değerli Hatay Medya T V izleyicileri. Bugün sizler için Üçgedik Köyü'ne geldik ve Süheyla Hanım'la buluştuk. Süheyla Hanım, kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Süheyla Özkurt, Üçgedik Köyü'nde ikamet etmekteyim. Çiftçilikle uğraşıyorum. Ee, çiftçiliğin birinci adımdayım ve çiftçiliğim e, sebze yetiştirmem, doğal sebze, doğal, organik diyemiyoruz çünkü yasak, doğal üretim yapıyoruz.
Bu işe merakınız nasıl başladı?
Bu işe merakım e, önce sağlıkla başladı. Eşim bir kaza geçirdi, büyük bir kaza geçirdi ve evin yükü tamamen bana kaldı evin annesi olarak. Hem annesi hem babası hem çocuklara bakmak zorunda kaldım. Ve merak e, büyüklerimden de geldi, tohumdan. E, büyüklerimin bize vermiş olduğu atalık tohumlardan da geldi. Öylece başladım. Bir iki tohumla başladım. Şu anda e, sera kurdum. E, şey, Büyükşehir Belediyesi mi kurdu bana bu seraları, sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum sizin elinizde bu arada. Öyle.
Peki Süheyla Hanım, e, sizce insanları doğal e, besinlere yönlendiren şey nedir?
Aslında toprak ana bütün ilaçları, bütün besinleri, ilaç yerine geçecek bütün besinleri içinde saklıyor. Biz ve bir hazinedir. Sadece kazmasını bilip üretmesini bildikten sonra o ilaçlardan, o e, ne bileyim ürünlerden faydalanabiliriz. Sadece birazcık, birazcık araştırmak gerekiyor ve büyüklerimizi dinlemek gerekiyor.
Peki diğer adıyla organik tarım dediğimiz e, besinlerde ne gibi faydalar var?
Ne gibi bir faydalar var? Demir var. Toprağın bütün demiri, güneşin ısısı ve güneşin enerjisi var. Daha ne isteyebiliriz? Yani güneşle toprak suyun buluştuğu bir madde var ve o madde o besinlerin içinde. Onu aldıktan sonra biz buna, yani en azından ben bu yola çıktım ve devam edeceğim. Benim bildiklerim, benim geçen kuşak atalarımız bildiklerini bana aşıladı. Ben de bildiklerimi çocuklarıma ve e, ileriki zamanlarda gelecek nesillere aşılayacağım. Elimden geldiği kadar bu yoldayım ve devam edeceğim.
Süheyla Hanım, doğal ürünlerde gübre nasıl kullanıyorsunuz ya da hangi gübreyi kullanıyorsunuz?
Efendim. Gübre, genelde hayvan gübresi kullanıyordum ama son beş senedir hayvan gübresi çok azalttım. Kendi ürettiğim bitkilerden ve yabani otlardan gübremi kendim yapıyorum. Hem sıvı gübre yapıyorum hem normal gübre yapıyorum ve besinlerime katıyorum. Haşere kovucu da yapıyorum. Kelebek vesaire gibi haşerelerin kovmasına yardımcı olan sıvı yapıyorum. Biz hayvanları öldürmüyoruz, biz sadece uzaklaştırıyoruz ve ben bunu yapıyorum.
Evet.
Peki yapmış olduğumuz organik tarımda hangi ürünler sağlığımıza nasıl fayda ediyor?
Enginar karaciğer sorunları için birebir bir bitkidir. Ama ilaç kullanılmaması, kimyasal kullanılmaması gerekiyor. İlaç tohumda bile olsa bir nevi mayadır. O maya atasından gelen, yani başka bir tohumdan gelse bile ben bunu beş sene kullanayım gene maya içindedir. Hamurlaşır, mayası çıkar, gene işe yaramaz. Tamamen kimyasalsız olması gerekiyor.
Peki Süheyla Hanım, Covid on dokuz sürecinde, bu pandemi döneminde nasıl etkilendiniz? Ee, ne yaptınız? Ee, pandemi yönelik nasıl bir çalışmanız oldu?
Pandemide ilk önce toplumdan uzak durdum. Sağlığım açısından her şeye ara verdim. Toprakla uğraştım, bitkiyle uğraştım. Maske ve mesafeyi korudum. Ve dediğim gibi sadece doğal beslendim. Çocuklarımı da doğal besledim. Bütün çevreme, beni tanıyan herkese de aynı şeyi. Mesela yabani sarımsak kullandım. Ebe güveci kullandım. Pancar kullandım. Bu tirşik dediğimiz pancar kullandım. Kışta ne çıkar? Doğada ne çıkar? Kekik kullandım. Kış zamanında ne çıkarsa o mevsim bitkileri kullandım. Hani yazda domates çıkar, ben kışın bunu üreteyim olmuyor. Ben bunu yapmıyorum. Yazda ne ürettiysem onu yedim. Kışta kışlık şeyleri yedim ve yedirdim.
Peki Süheyla Hanım, bahçesi olan insanların evlerinde organik tarım yapmalarını öneriyor musunuz ya da nasıl bir yol izleyebilirler?
Evet, en can alıcı soruya geldik. Bahçeniz yoksa küçük bir saksınız olur, balkonda olur. Bahçeniz varsa saksı, bahçe neyse hepsini olmadı kömür çuvalı kullanın, damda atın, içine domates ekin. Ben bunu bile yaptım.
Hedefiniz nedir? Yani organik tarımda ya da doğal beslenme ya doğal tarımda hedefiniz nedir? Nereye yürümeye çalışıyorsunuz ve e, nereye kadar gidecek?
Hedefim, eğer yapabilirsem, cüzi bir miktarda gücüm var. Küçük bir dükkan açıp ürettiklerimi o dükkanda sergilemek ve insanlara sunmak, gelecek nesillere, çocuklara bilhassa doğal üretimin ne olduğunu ve nasıl beslenmesi gerektiğini, haşa ben fazla bilmem, benim üstlerim var, onlar da bilmeleri gerekiyor, onlar da öğretmeleri gerekiyor, yani yardımcı olmaları gerekiyor bu konuda. Ee, insanlara doğal beslenin diyebilmek. Lütfen buna el atın. Yani doğal tohumdan başlayın, doğal verime kadar. Tohumdan ta ağacına, meyvesine kadar diyor.
Süheyla Hanım, peki e, bu yolda, hani yürüdüğünüz bu organik tarım yolunda sizi destekleyen, size yardımcı olan herhangi bir kurum, bir e, il tarımdır ya da ne bileyim böyle devletin bir birimidir. Bunlarla ilgili bir destek alabildiniz mi?
Evet, evet.
Ee, belediyeden e, Yüksel Coşkun'la tanışmam bir dönüm noktası oldu. Ee, onunla kendi projelerimi ve hayallerimi anlatmıştım. O da Sayın Başkanımıza iletmiş. Sayın Başkanım e, Doçent Doktor Lütfü Savaş, çok teşekkür ediyorum. Ona iletildikten sonra konuyla bizzat ilgilendi ve bana bu seraları kurdular. Şu an onların altında üretim yapıyorum. Sera altında üretim farklı, açıkta da farklı. Yani sebzeleri ben böyle şey yapabiliyorum, E, sınıflandırıyorum. Oradan bir destek aldım, büyük bir destek aldım. Bir de Ali Bey'den destek aldım.
Anladım. Süheyla Hanım, e, peki ürünleri üretiyorsunuz.
Efendim.
E, bunların pazarlamasını ya da pazarını nasıl kuruyorsunuz? Bu pazar konusunda e, yeterince kar ediyor musunuz? E, bir gelir elde edebiliyor musunuz? Size yetiyor mu? Daha farklı bir şey var mı yani?
Şu anda benim kârım sadece beni geçindiriyor. Zar zor geçindirebiliyor. Ama isterdim ki biraz daha şey olsun. Çünkü ben e, şu anda sosyal medya üzerinden pazarlamasını yapıyorum. Daha önce pazarda gidip oturuyorum. Çünkü doğal üretim olduğu için şekilsiz olur. Meyveler, sebzeler şekilsiz olur. İnsanlar buna bu nedir diye farklı bakıyorlar. Ama bunun meraklıları da var. Çünkü sağlığa önem veren insanlarımız var. Bunları gördükten sonra işte sosyal medyada ben satışlarımı ne çıkarsa video ve e, fotoğrafla yayınlıyorum. Geri dönüşüm yapıldığı zaman gönderiyorum. Türkiye geneline gönderiyorum.
Evet Süheyla Hanım. Peki şu an yapmış olduğunuz işten memnunsunuz gördüğümüz kadarıyla. Ee, devam da edeceksiniz.
Severek yapıyorum. Evet.
Ee, siz diyorsunuz ki yapmak isteyen eğer e, kadınlarımız olursa, insanlarımız, vatandaşlarımız olursa gelsinler yanıma. Ben onlara gereken e, yolu da göstereyim.
Büyük, büyük.
E, yorgun, <laughs> yorgun, yorgun da göstereyim. Bunu çekmeyin ama olmadı bir daha. Tamam.
<laughs> Biraz geri dön.
Şimdiden.
Orada arkadaşlar görüp de şey yapmasın. <laughs> Kestiğiniz zaman.
Yok, problem değil.
<laughs> Neyse. Bir daha.
Süheyla Hanım, gördüğümüz kadarıyla şu an yapmış olduğunuz işten gayet memnunsunuz ve e, hoşunuza giden bir e, meslektesiniz.
Çok.
Peki e, şunu demeye çalışıyorum. Bu işi yapmak isteyen kadınlarımız olabilir, insanlarımız olabilir, vatandaşlarımız olabilir. Bunlar size geldiğinde siz bu arkadaşlara elinde tutup da işte yardımcı olabilir misiniz? Ya da e, öyle bir e, şeyiniz var mı?
Her şekilde. Bütün bildiklerimi onlara anlatırım. Teori şeklinde gösteririm. Tohumlardan da hediye ederim. Çünkü atalık tohumlar satışı yasak biliyorsunuz. Ben takas yoluyla armağan ediyorum. Gelsinler, hem yeri görsünler, hem toprağı ellesinler, böyle toprakta çalışsınlar. Hem de yok ben buraya her gün gelemem, uzak. Ben evimde yapmak istiyorum. Küçük küçük hediyelerim var benim, tohum hediyeleri. Onları da veririm. Ne isterlerse eksinler. Ha istiyorlarsa da fide de verebilirim. Yeter ki istesinler.
Yani şu an biz o zaman hediyemizi kapacağız.
Tabii ki, tabii ki. <laughs>
E, nasıl bir sosyal hayat yaşıyorsunuz?
Şimdi sabahları ezanda uyanan Süheyla Özkurt önce küçük besi hayvanlarına bakıyor, kazlarım, ördeklerime. Sonra e, çocuklarım tabii ki. Sonra bahçeye geliyor. Bahçeden sonra tabii ki sosyal hayatı var ama her, her zaman her yerde olmak istediği yerde olabilir bir kadın. Bir kadın nasıl bir yer, istediği yerde olabilir biliyor musunuz? Eğer bir dala elini uzattığı zaman o dal gülse, diken olurlarsa olmaz ama koku olurlarsa, bir gülün koku olurlarsa o kadın istediği kadar ilerleyebilir. Ama önce eğitimden geçiyor. Çok kitap okuyun lütfen kadınlar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.